Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Türkiye'den Akdeniz'de gövde gösterisi geldi. Yunanistan'a açık uyarı yapıldı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve TSK Komuta Kademesi Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'na gelerek Kaplan Pençesi 2020 tatbikatını yerinde takip etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz'le Kaplan Pençesi 2020 tatbikatını yerinde takip etmek üzere Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'na geldi. Komutanlıkta Donanma Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve diğer yetkililer tarafından karşılanan Akar ve TSK Komuta Kademesi Güney Görev Grup Komutanlığı Üs Savunma Harekat Merkezi'ne geçerek tatbikata ilişkin briefing aldı. Daha sonra personele hitap eden Akar, Deniz Kuvvetleri'nin şanlı tarihinden aldığı güçle yapılması gereken ne varsa başarıyla yerine getirdiğini, bundan sonra da yerine getirmeye devam edeceğini ifade etti. Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin temel vazifesi olan egemenlik, bağımsızlık, milletin güvenliğini sağlamak için yapılması gerekenleri kararlılıkla yerine getirdiğini belirterek, başta FETÖ, PKK, YPG, DAEŞ olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde mücadelemizi bugüne kadar sürdürdük, büyük başarılar elde ettik. Yine aynı kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz diye konuştu. Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta tüm sorunlara diyalogla, görüşmeler ve iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde siyasi çözümlerin bulunmasından yana olduklarını vurgulayan Akar, bununla ilgili yapılması gereken ne varsa yapmak için hazır olduğumuzu söyledik. Dün de bugün de aynı noktadayız. Konuşmalarla, görüşmelerle bu problemin çözülebileceğini, bunları çözmek için bize düşen neyse bunlara diyaloğa hazır olduğumuzu söylüyoruz ifadelerini kullandı.